10 senedir Rizespor'dayım altyapıdan beri. Hep bugünlerin hayalini kurarak çalıştık. Allah da yüzümüze güldü, nasip etti. Emeklerimizin karşılığını almaya başlıyoruz. İnşallah daha iyi yerlere geliriz. Ümidimiz bu yönde. Biz çalışmayı bırakmıyoruz. Yani abilerimiz de destek oluyor bize en iyi şekilde. Herkesin üstümüzde çok büyük emeği var. Bu emekleri boşa çıkarmak istemiyorum. Ben dediğim gibi elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Gerisi hocanın düşüncesi. Tabii hocamıza kararına saygımız sonsuz. İnşallah abi süre verirse ben elimden geleni yapmayı düşünüyorum. Ben sonuç olarak Rizeliyim. Ben Rize'yi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum tabii. Ben elimden gelenin en iyisini yapmaya kendime inanıyorum abi. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. En iyi şekilde çıkıp maçımı oynarım. Yani bu yaşlarda Süper Lig oynamak çok kolay bir şey değil. Yani istisnalar oluyor. Arda Güler mesela. Onun gibi olmak çok zor. Şimdi nerede oynuyor? Real'de. Tabii biz de altyapıdan abi hani emeklerimizin karşılığını almak için oynayacağız. Ve onların desteği sonsuz ya. Bize her zaman sevgilerini gösteriyorlar. Zaten Samet abi çok iyi birisi. Kendisi çok komik, eğlenceli birisi. Aynı şekilde Taha abi de öyle. O da sonuç olarak milli takıma gitmiş birisi. Yani abi desteklerini hiç esirgemiyorlar sağ olsunlar. Hep arkamızdalar. Biz de onlardan güç alarak abi en iyi şekilde elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şimdi Samet abi zaten bir defans oyuncusu. Ben de hücum oyuncusu olduğum için ister istemez rakibim oluyor. Şimdi Samet abiye yaptığım en ufak bir hareket bile beni gururlandırıyor. Sonuç olarak diyorsun ki milli stoperi geçtim diye mesela. Yani abi o yönden de çok büyük etkisi oluyor. Aynı şekilde Taha abi de öyle. O da bir defans oyuncusu. Onlardan çok büyük işler alıyoruz. Tabii ondan sonra hedeflerim var. Milli takım, A milli takım. Avrupa'ya gitmek mesela en büyük hedeflerimden birisi. İnşallah onlar da bir gün nasip olur diyelim. Ama öncelik Rizespor diyorum. Rizespor için elimden geleni yapacağım. Hoca şans verdiği sürece ben hep şeyimi esirgemeyeceğim yani. Elimden gelen mücadelemi yapacağım. Çalışma isteği olarak bakılınca Ronaldo ama futbolun örnek aldığım birisi Messi ya.